Ben Umut, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla beraber daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Rosa'ya 10 rütbe ve 1800 kupa yapıyoruz. Kendimizi bir büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Haydi hep birlikte başlayalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Bunlar çok biz her türlü yeneriz. Zaten bok gibi hiç iyi oynayamıyorlar. Böyle 10 rütbeye kadar hiçbir takımların.
I will pedals to the metal.
Evet. Gol geliyor. Dikkatle izleyin. Ya abi Brock ne yapıyorsun? Tam atacakken. Şansa baksana, tam atacakken Brock ulti attı oraya. Hep giriyoruz hep. Zaten bir ortalama 35-40 saniyede bitiyor maçlar. Bir maçımızı 16 saniyede bitirdik arkadaşlar. 0 kupada 16 saniyede bitirdik. Dünya rekoruna çok yakın bir süre. Dünya rekoru kaçtı ya?
Pedals to the metal.
14 müydü neydi? Değildi ya herhalde. 14'tü galiba. Ben gol yiyeceğiz. Bir ulti at oraya.
Leave
Lan öldüm. Kararsız kaldım nereye atayım diye.
Rosa is my name, botany's my game.
Bro. Çömel bakayım. Lan gol yiyeceğiz.
We the man reap, darling.
Uf, adam akıllı çıktı da atamadı. Şimdi önümüz açık mı bizim? Açıkmış. Bir efsane gol gelsin mi? Buradan gelemez.
Leave me alone.
Hayır, yapma yapma yapma. At hadi bro. Ulti basayım mı?
You're gonna laugh.
Bir ulti bastım. Gole gidiyorum. Gol gol. 1-0. Bu maç bayağı uzun sürdü.
Rosa is my name, botany's my game.
Bir dakikaya geçti bir ilk gol atmamız. Sen 400 kaldı, öldü.
We the men reap.
Ve ilk kez kazanıyoruz. Muhtemelen yıldız oyuncu benim. Evet, ben çıktım.
I rose the occasion.
Devam ediyoruz. Hep giriyoruz arkadaşlar.
Bu arada eğer bu video 5 like gelirse arkadaşlar kutuları biriktireceğim. Onların içinden yeni karakter arkadaşlar çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bu hesap çekiliş yapacağım ama nasıl çekiliş yapacağım? Hesabın içine 2000 taş yatırıp çekiliş yapacağım. Böyle.
You're having a laugh.
Ve abi Pam ne yapıyorsun ya? Öyle bir şey beklemiyordunuz muhtemelen arkadaşlar ama ben yapacağım. Hesabın içine tam 700 lira yani 2000 taş yatıracağım. Bir 20 tane falan kutu biriktireceğim ama çok uzun sürecek. Önümüzdeki videolarda hiçbirini açmayacağım. Biriktireceğim, sonradan da açmaya başlayacağım. Karakter çıkarsa arkadaşlar çekiliş yapacağım.
Time to take care of the weeds.
Ulti kullandırmam ben sana. Yürü. Vurma vurma, hayır hayır. Öldüm.
Hello, hello, hello.
Eğer arkadaşlar videoların 10 dakika yani çok uzun olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videoları kısaltırız. Ben
Make like a tree
bu videoyu 8 dakikada bırakırım muhtemelen. Keseriz muhtemelen bir yerleri. Kes. Şöyle ya Pam nereden açıyor? At artık, ulti kullanacak ve 2-0. Bakalım kupamız kaçmış, eğer daha çok varsa keseceğim.
Hello, hello, hello.
21 kupa kaldı arkadaşlar, keselim. 2 dakika sonra hemen 10 kupa kaldığında ben size ve videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
I rose to the occasion.
Belki biraz daha 20 kupa varmış zaten şu anda. 21'den 8 çıkar. 13 falan kupa kaldı. 12. Arkadaşlar gol izleyin. Ve gol! Son 13 kupa kaldı. Yıldız Yine benim. Bu ara arkadaşlar, sezonun bitmesine çok az kaldı. Sezon 2 gün kaldı arkadaşlar. 2 gün sonra o mor yıldız puanlarıyla bir tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Zaten 1500 olacak. Tam mega kutu açıyor biliyor olacağız arkadaşlar.
I rose to the occasion. Leave me alone. Rosa's my name, Botany's my game. Don't bother.
Lan atma. Oynasana. Neyse arkadaşlar, maç çok sıkıcı oluyor. Burayı duraklatayım ben en iyisi. Arkadaşlar, sonunda şu maç bitti ya.
Rosa's my name, botany's my game.
Son kaç kupa kalmış? Son 5 kupa. Allah, yanlışlıkla açtım ya. Keşke açmasaydım. Neyse arkadaşlar, son maçımız.
Time to take care of the weeds.
Şunların üçünü aynı anda alırsam. Evet, gol geliyor. İzleyin sayın seyirciler. Taktik. Buradan giremem. Üçü aynı anda bekliyor. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Ha.
Pedals to the metal. Weed 'em and reap. Leave me alone.
No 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 no. No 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 no. No. Geçmedi. Ve arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Son maçımızdı bu. Tahminen 1809 kupa olduk. Bir maç kaybettik, iki maç kazandık ve evet, 1809 kupa olduk arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Bunu açalım ve bir karakter bekliyoruz. Gelmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada 1600 olmuş. Kanala abone olmayın arkadaşlar. Olun arkadaşlar. Bay bay.